Önceki savaş kaybetmişiz. Önceki savaşı nasıl kaybederiz ya? Beyler. He, ne oldu? Ne oldu? Sen sus. Konuya devam edeceğiz. Ne oldu? Domates adam. Önceki savaş çok güçsüz çıkıp kaybetmişiz. Çok sinirlendim. Ha, tamam. Çocuklar, savaşacağız. En sonki bölüm hatırladığım zamana göre onlar büyük büyük güçlü bir kale yapmıştı. Ve sonra onu yıkmıştık. Aa, evet. Şimdi ondan intikam alacağız. Yapın iskeletler, yapın. Aa, hava yağmurlu olduğu için iyi yapmışlar. O büyüyor bu. Ne? Bizden kopya çekerek kule mi yaptınız? Alın bakayım. Alın bakayım. Oğlum şemsiye nasıl denk geldi? Böyle kule yıkarız. Hop. Hop. Tüm emekleri patlat. Kapıyı bile yık. Yürü git kapı. Oha, bu ne dayanıklı bir kapı. Kırıl kırıl git. Aa. Hehe. Yine bu bölüm ben kazandım. Bu bölüm kısa oluverdi. Bir kere kısa olsun.